Merhabalar arkadaşlar. Ay sen biraz buraya gel, sesin gelsin.
Merhaba.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Cool Obby oynayacağız.
Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum.
Arkadaşlar evet, ben de yeni bir hesap açtım kendime. Çünkü biz Ayşe ile kendi hesaplarımızdan,
Yani telefonumuzla.
yani evet, yani benim Ayşe Büşra T V hesabından, Ayşe'nin Ayşe Pamuk üçten biz bu oyunu bayağı oynadığımız için en baştan da başlamıyorsunuz.
Yani arkadaşlar yüz altmış üçüncü falan bölüm.
Kaldığınız yerden başlıyorsunuz. Evet, e, hatta iki yüze yaklaştık. İsterseniz zaman başlayalım. Burada benim burada şeyler dikkatimi çekti.
Alabiliyorsun, ben giyindim.
Hmm, ben de giyineceğim o zaman. Ayşe giyinmiş. Bu arada niye alamıyorum?
İki kere basınca şöyle.
Üstüm niye gelmedi?
Böyle bayağı basman lazım. Bak ben basayım mı?
Olmadı. Olmuyor arkadaşlar, neyse.
Bunu basman lazım. Boş ya.
Şunlar çok tatlı. Allah Allah. Kaldı bu bende.
Zeynep böyle giyeceksin ya.
yedi Robux'muş bu.
Yo, bana Robux'lu değil hadi.
Hadi Ayşe, arkadaşlar gelin boş verin.
Evet arkadaşlar canımız kalsın.
Hadi Ayşe'cim. Bu arada e, yarışma yapıyoruz ona göre.
Ya ama hayır, o zaman olmaz. Sen benden önce.
Tamam hadi gel.
Dur checkpoint. Sen ikinci bölüme geçtin. Hayır dur ben.
Ama Ayşe tamam gel hadi. Allah Allah.
Geliyorum arkandan.
Gel.
Tam üç diyeceğim.
bir, iki, üç başla. Bu arada bunlar kolay, sonradan çok zorlaşıyor.
Evet arkadaşlar.
Ee, her elli bölümde bir bölüm mü atlıyorduk? Bu arada canımız azalıyormuş. Biraz canım kaldı resmen. Buralar kolay arkadaşlar. Yanılmaz buralarda.
Yani düşünmem.
Evet, düşünmez. Hemen gidiyorum ki
Beşinci bölüme geçtik. Arkadaşlar burası çok kolay.
evet, burası çok kolay derdim ve yandım. Direktmen canım yarıya düştü.
Ay canım çok acıyor.
Dur buradan nereye gidiyoruz? Şöyle. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı e, ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri tümü açarsanız çok teşekkür, çok sevinirim.
Arkadaşlar bazıları izliyor videolarımızı. Keyfini çıkartıyorum. Abone olup like
Evet, kanalımıza yeni geldiyseniz, bu videoda keşfettiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, like atın e, bir de devamı için ve Roblox hangi oyunları çekmemizi istiyorsanız ya da Roblox değil hangi oyunları çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
yazabilirsiniz.
Aynen. Kısa videolara başladık. Bir deneyeyim dedim. Herkes çekiyordu.
Evet arkadaşlar koroz oldum.
Ama ee, şu ana kadar tutmadı gözüküyor. İnşallah tutar. Onlar bende gözüküyor zaten. Neyse devam ediyoruz. Bu arada on beş.
Sen kaçıncı bölümdesin? Ya hayır.
Arkadaşlar e, bu arada ölümcül diyor.
Aa dur.
Kan mı bunlar ne yoksa?
Benim, benim on dört, on dördüncü bölüm
Hemen şöyle geçiyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz bunun üstten niye atlamıyorsunuz?
Oh.
Zaten atlanmıyor. Yani üstünüz çok tatlı oldu. Bu oyunun güzel yanı da bu arkadaşlar bence. Yani üstünüzü giyebiliyorsunuz.
Aa, oyuna başladım, üstüm gitti.
Allah. Yanınca gidiyor mu?
Ay yanınca gidiyor.
Yanınca gidiyormuş. O zaman yanmamaya çalışacağız.
İyi, ben bir kere yanmıştım ama suçum ne?
Arkadaşlar. He, o Robux'lu neden? Allah ben de yandım. O Robux'lu neden biliyor musunuz? Oyunun bütün, yani oyunda bütün sizde durması için. O Robux muhtemelen.
Zeynep'i geçtim, on dokuza geldim. Arkadaşlar bizi böyle zor, e, bizim böyle niye böyle zor oynuyorsunuz diye bakmayın, gerçekten biraz zorlanıyorum.
Bir de ben bilgisayardan oynuyorum. Arkadaşlar.
Ben bilgisayar oynamayı sevmiyorum.
Ayşe bilgisayardan Brookhaven'lar oynuyor. Telefonunda da oynar. Aa, ama nereye değdim? Pardon ama.
Yere değmeyeceksin. Kırmızı yere.
Emin misin?
Evet. Daha demin değdin, yanmadın mı?
Aa. Aa evet, mantıklı. <laughs> Hangi yolu seçsem ben bu yolu seçiyorum.
Aa!
Birinde tahta var, birinde tahta yok.
Zor değil mi?
Hayır. Sonra en sonunda da burada tahta yok, burada tahta var. Şimdi arkadaşlar hemen e, gidiyorum.
Ben çapraz ilerliyorum.
Geçiyorum.
Ağaçların içine.
ellide diğer bölüme geçeceğiz. Şu an böyle ağaçlık, çimenlik bir bölümdeyiz ya. ellide diğer bölüme geçiyoruz.
Aa! Arkadaşlar. Siz işte bize like göndermiyorsunuz arkadaşlar, ne oluyor?
Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz.
Yanıyoruz.
Evet Ayşe yandı. Ben bayağı onu geçtim şu anda.
Kaçıncı bölüm?
Lütfen arkadaşlar e, yirmi altı bu hesaplara istek atmayın ya da benimle oynamak istiyorsanız e, yorumlara Roblox adınızı yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar diğer hesapta
Ben de sizi kabul edeyim.
Arkadaşlar diğer, diğer hesapta çok çok oynadım.
Evet yani hatta iki yüzlere gelmiştik biz.
Ve çok oynamıştım. Bir de elimi düşürdüm.
Arkadaşlar bu arada iki yüz abonede çekiliş var. E, güzel bir çekiliş. Ay, e, ama bir tane oyunun sizde yüklü olması gerek.
Evet.
O sizde yüklü mü bilmiyorum. Yani Ayşe de bilmiyor.
Ne, ne çekilişi ki?
Ben galiba o çekilişi yapacağım ama tam bilmiyorum arkadaşlar yani. Emin değilim.
Ha arkadaşlar ben anladım.
Ayşe tamam. Ayşe anladı. Heyecanla bekliyorum. Şöyle sekiz kişi falan kaldı.
Arkadaşlar hatta bazıları demişti ki abla bunu yapın ne olur. E, çekilişte bunu yapın.
Evet.
Bize bunu.
Evet yani çok istemiştiniz.
Aa, yandım.
Of burası, ben burada takıldım.
Arkadaşlar ya. Sen...
Aa! Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü çekilişe ben de çok heyecanlandım. Ee, o yüzden.
Arkadaşlar böyle abone olmayıp izleyenleri vermiyoruz. Geçen
Zaten abone olanlara veriyorum ben. Geçen çekilişte böyle oldu.
hey yirmi yedi.
yirmi yedi çok kolay. Nasıl geçer?
Geçemedim ben, anlamadım ki. Bilgisayardan da biraz zor arkadaşlar. Allah. Ayşe sen bilgisayardan oynadın mı ki? Allah Allah. Zordayım diyor.
Pro kimle oynadım?
Parkur diyoruz herhalde. Ben el...
Bir kere oynadım ya, hep yandım.
Aa, dışarı çıktık. Arkadaşlar bu nasıl bir köprüdür?
Aa aynı. Dur, başladığımız yere mi geldik?
Köprülere bir daha bineceğim. Hayır, köprülere bir daha, o zaman köprülerden korkacağım arkadaşlar.
Ha yok.
Fark ettiyseniz buraya basmadan önce hareket etmiyorlardı ama.
Bence hareket etse daha iyi olur. Sizce arkadaşlar?
Hareket ediyor.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Hareket etse mi? Şu ana kadar ben en az beş kere yanmışımdır sen.
Ben hiç saymadım ama yirmi yedi yani o...
Ben yirmi yedide tekte geçtim.
Evet.
Benim ama bayağı canım.
Bu arada ee, hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. Hep söylediklerimi tekrar ediyorum nedense.
Evet arkadaşlar, siz ne isterseniz biz de onu çekiyoruz farkındaysanız. Bazen de kendimiz de videosu koyup.
Evet yani YouTube'da bazen görüyorum böyle sevilen videoları ben de kendim çekiyorum. Yani içeriği, içeriğimiz oyun oldu arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar. Scary Teacher, Scary Trend.
Ama kendimiz de bazen Evet, Scary Teacher, Scary Ranger, Roblox, Brawl Stars ve P K X D ve Play Together da gelebilir yani, bilmiyorum.
Burası çok eğlenceli bu arada arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Evet, ayrıca reklam da.
Benim Lou çıktı arkadaşlar. Yorum.
Aa, ya nasıl atlanmıyor buna?
Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Spike ve efsanevi.
Spike ve efsanevi mi?
Efsanevi
Brawl Stars oynayan var mıydı ki aramızda?
vardır ya bence.
Evet var. Bir tane kanalı biliyorum zaten. Neyse. Ee, şu an şöyle. Şuradan şuraya atlayacağım galiba.
Ama çok zor ya.
Allah'ım. Allah'ım geçiyorum.
Ana.
Of, elliye çok az kaldı.
Aa.
Hızlı olmam gerek.
otuz sekizdeyim sen.
Hızlı. Hızlı. Hız. Allah. Ne yapacağım burada?
Ya! Aa, yemin ediyorum canım.
Ay.
Anam benim canım çok azalmış.
Allah.
Ölmem gerek. Azalmış biraz. Kırmızıya bak.
Ay nasıl yandım ya.
Bam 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 bam.
Of. Bu arada kırka gelmişiz.
Arkadaşlar ben...
Devam için like atmayı unutmayın. iki yüz elli tane parkur var bunda.
Evet arkadaşlar biz hepsini geçiyoruz.
Ee, her gün elli tane yetmiş tane bitirirsek ben belki devamını çekerim, bilmiyorum. Hiç Roblox oyununun ikincisini çekmedik şu ana kadar. Hadi. Ayşe sen kaçtasın? Ayşe ile yarış yapıyoruz zaten. kırk üçteyim.
Aa!
Aa, arkadaşlar cinnet.
Allah! Düşüyordum ya.
Cinnet, cinnet.
Cinnet geçiren oyun. Cinnet geçirtiren daha doğrusu.
Arkadaşlar elden sonra zor.
Evet, elliden sonrası zor. Bu arada kırk beşe geldim.
Şu an
Hangi yolu seçsek? Arkadaşlar zor benim göbek adımdır. Burayı seçiyorum ben.
hayır orayı seçme. Burayı seç.
Burayı mı? Ben burayı seçeceğim.
Ya dur bir bak şurası çok eğlenceli ama.
Aynen.
Ben
Deney Arkadaşlar Ayşe'nin hatırına öteki tarafı da deniyorum. Ne? Neyse yandım ben. Ayşe.
Of canım.
Ayşe'ye inanan da kabahat.
Ya ben de yandım.
Bu arada arkadaşlar videonun uzunluğu nasıl? Yani ben parkur oyunlarını on beşten fazla çekmiyorum. dört dakikamız kalmış. İşte tek renk falan videoları yirmiyi geçiyor bazen.
Zaten tek tek dediğim saat
Hayır.
Ha, ben mi?
Biz bayağı bu arada rengi yazmadınız, o yüzden ben de çekmedim. Ee, kafamdan mı uydursam rengi bilemedim.
Evet arkadaşlar bazen yazıyorsunuz abi söylüyor. Ama çek.
Bir e, arkadaş kutlamada Brawl Stars istemişti ama
Sen sen kaçıncı bölümsün ya? Beklesene ya.
Ayşe video uzun oluyor.
Ya ama lütfen.
Ay burayı nasıl geçeceğiz şimdi biz?
Ben biliyorum.
Allah.
İkimiz de biliyoruz gerçi ama.
Dur gelsin. Evet ben geçtim ama bayağıdır oynamıyoruz o parkuru.
Hayır. Daha demin oynuyoruz.
Bir daha yani şimdi oynadık demek istedim herhalde. Şimdi oynuyoruz. İstedi şurada. Bir tane. Ee, tamam geçiyoruz gibi bir his.
Sen kaçıncı bölümdesin?
Dur. Dur.
Ya Zeynep ne olur beni bekle.
Ah, au! Au, tam zıplayacaktım arkadaşlar. kırk dokuzda elli.
Arkadaşlar yan, yanmasını dileyin arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar geçsin diye dua edin yoksa yarışı kazanamam. Bu arada teleport nerede biz ışın. Allah Allah. <gasps> O kadar konuştum gitti be. Neyse.
Ben
Bu arada teleportu görebilen var mı?
Ben görüyorum.
Ben görmüyorum şu anda. Nereye? Dur. Allah. Tamam. Tamam. Bu da tamamdır. Tamam.
Ya, ya ama.
Ay. Işınlandım. Ayşe sen neredesin? Şu Ayşe'ye bakacağım nerede diye. kırk dokuzdasın. Hadi gel bekliyorum seni. Arkadaşlar sonunda Ayşe de geldi.
Ya arkadaşlar daha iki dakika olmadı.
Gel Ayşe'ciğim.
Bir dakika bile.
Videoyu durdurdum.
Sonunda diyor bize.
Gel al.
Benimki donuyor şu an.
Arka... Ne?
Ha tamam güzel.
Hı.
Arkadaşlar çok hızlı oynayınca biraz donuyor bizim tablet. Eskide çünkü arkadaşlar dört yıldır beş yıldır bu tabletimiz var yani.
Eskiden hep tabletle çekiyordum ve noob'dum. Ee, eskiden e, kaçışlarımı izliyorum. Çok kötü oynuyormuşum gerçekten.
Arkadaşlar zıplama bölümünü geçelim.
Nasıl geçerim bilmiyorum.
Dalga geçmeyiniz. Ah be.
Geç.
Bu altımızdakiler şu mu şu mu? Yani çamur mu diğeri mi? Diye birazcık.
Çikolata. Ha arkadaşlar.
Ay tamam söyleme, ayıp şey.
Ee, şey. Şey yani.
Tamam anladılar.
Büyük abdest. Küçük abdest değil, büyük abdest.
Tövbe tövbe.
Zeynep sen hangisini demeye çalışıyorsun?
Ayşe sus ya. Piramitler. Bu arada piramitlere geldik galiba.
Ya da çikolata.
Yani Mısır'a geldik galiba. E, aynen çikolata da olabilir. Ama bence çamur çünkü çikolataya değdiğimizde yanmayız.
Ama zehirli çikolata. Sen kaçıncıdasın?
elli beş. Ayşe önüme geçti şu anda. Yanarsam evet önüne geçtim Ayşe'nin.
Ya, ya Zeynep yapma. Tamam.
Aa, ben de yandım.
elli altıya mı geçmiş?
Evet. Hızımıza hız kesmiyoruz. Bu arada on beş dakika olunca videoyu kapatacağım ona göre.
Ya!
Ve baş Ayşe bağırma. Aa, bir sonraki videomuzda bunun devamını getireceğim arkadaşlar. Burada yılanlar var. Ya da yirmi dakika mı yapsak? yirmi dakika olur mu? Gördüm. on beş iyi on beş.
Hayır olmaz. Arkadaşlar eğleniyor biliyor musun?
Hayır. Arkadaşlar video uzun olduğunda mı eğleniyorsunuz, kısa olduğunda mı? Çok kısa da yapmıyorum. Yani on dakikanın altında pek yapmıyorum mesela. yedi altı yapmıyorum. Sadece o kısa videolar biraz kısa. Var.
on beş.
Onları da short'a girsin diye yaptım. Short dediğim kısa videolar. Hiç kısa videomuz yoktu. Ben de onları kısa videoya girsin diye yaptım.
Zeynep beklesene elli sekizde
Ayşe video uzun oluyor. O yüzden direkt ben işte belki ikinci bölümünü de hemen çekeriz.
elli dokuza geçti. Arkadaşlar bunlar şey olabilir büyük abdest.
Ee, hadi bakalım.
Arkadaşlar kaktüse.
Bu arada e, seksen tane arkadaşım var Ayşe Büşra T V hesabından. Bunların hepsi sizsiniz. Yani siz bana yazıyorsunuz. Bu benim adım adım. Ben de sizi kabul ediyorum. Tanımadığım hiç kimseyi kabul etmiyorum oyunda. Çünkü size yer kalsın.
Ve bizim tanıdıklarımız var arkadaşlar.
Evet yani işte kuzenlerim, e, Ayşe. Bizim eskiden birçok hesabımız vardı.
Ayşe Pamuk bir, Ayşe Pamuk üç, Ay Ayşe Pamuk iki, Ayşe Pamuk.
Ayşe, Zeynep sıfır yedi falan filan. Oho çok vardı. Onları silerim ama ben yani arkadaşlık isteğim çok olursa. Ama şu an abonemiz az arkadaşlar yani.
Sen kaçıncı bölümdesin? altmış yedi, altmış.
Sen?
altmış dedim ya. Benim amca rezil miyim?
Ha. Of ya. Arkadaşlar ben bunu oynarken gerçekten de zorlanıyordum.
Arkadaşlar tablet zormuş be. Ben burayı tekte geçmiştim.
Of. Zor ya.
Zeynep burayı telefonda bayağı sürmüştü.
Of.
Ben seni beklemekten daha
Ay arkadaşlar tam geçiyordum.
İngilizceyi de attım ama şurada.
Şöyle yapayım bunu.
En çok e, kanalımızda hangi içeriği beğeniyorsunuz?
Bir altmış ikiye geç.
Mesela Game Master mı diyeyim, Roblox kaçış mı, Roblox Brookhaven mı, Scary Teacher mı, Scary Stranger mı?
Scary Teacher ama gerçek hayat.
Scary, evet, Game Master mı?
Gerçek hayat.
Hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben merak ettim hangisini isterseniz. Bu arada Scary Teacher gerçekten çektim ama ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama utanıyorum biraz da artık öyle çekmiyorum bayağıdır. Utanıyorum, yollamıyorum.
Arkadaşlardan mı utanacağım acaba?
Scary Teacher de çekeceğim ama ekran kaydımız çekmiyor maalesef. Tablet dediğim üzere eskidi.
Scary Teacher çek, gerçek çek. Gerçek hayat çek.
Aa, beş ya da altıncısını çektim.
Sen kaç? Ya altmış beş.
Aa, on beş dakika olmuş. Kapatalım mı arkadaşlar?
Hayır.
Ayşe şimdi ikincisini çekelim mi? Devam edelim. Sen de buraya gelirsin. Şimdi arkadaşlar Ayşe'yi bekliyorum. Bir kapanış yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bu kadardı.
Videomuzu beğendiyseniz abone olup bildirimleri tüpü açıp like atarsanız teşekkür ederim. Hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.